Çanakkale içinde vurdular beni.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ölmeden mezara koydular beni.
Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir dolu testi.
Çanakkale içinde bir dolu testi.
Zeri biri bi bop bip zappa, zabiri biri bi bop bip zappa, ay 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 ay. Biri biri bi bop bip zappa, zabiri biri bi bop bip baba, tabata tabata deya. Analar babalar ümidi kesti, zazabibdam gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde sıra söğütler.
Çanakkale içinde sıra söğütler.
Altında yatıyor aslan yiğitler.
Of gençliğim eyvah.
Altında yatıyor aslan yiğitler.
Of gençliğim eyvah.
Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.